Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Anadol A2 fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 78 model 135 bin liraya bir aracımız var. Aracımız Antalya Aksu'da 13.000 kilometrede fakat bunun motoru 2-3 kere yapılmıştır diye düşünüyorum. LPG de mevcut takılı çünkü günümüzde LPG ekletmek bile 20-30 bin lira masraf, dolayısıyla bu özellik önemli. Aracımız 75 beygire kadar çıkabiliyor. Arka çaprazdan bu şekilde kırmızı bir araç. Arkadan itiş zaten Anadolu araçlar bildiğiniz gibi sıfırda çizebilirsiniz. Modifiye severler bu detayı da düşünebilir. İçi bu şekilde. Koltuklar elden geçebilir fakat bu şekilde de binilebilir. Sonuçta nostalji bir araca biniyorsunuz. Fazla bakım yapmazsanız nostaljinin tadını daha iyi çıkarırsınız diye düşünüyorum. Burada ilan detayları var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Aracımız 135 bin lira. Diğer aracımıza göz atıyoruz. Bu aracımız 74 model 140 bin kilometrede, fiyatı 200 bin lira. Samsun Çarşamba'da bulunan güvercin beyazı bir araç. Yandan bu şekilde gözüküyor. 4 kapı bir araç bildiğiniz gibi. Aracın üstünde bez gibi bir şey var. Üstü açılıyor mu diye düşünmeyin. Açılmıyordur. İçi bu şekilde tek koltuk. Anadolu araçlar bildiğiniz gibi ortada bir bölme yok. Gayet konforlu diyebilirim. Nostalji severlere gelsin bu araçta. Burada ilan detayları var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ahmet Bey bu numaradan arayıp bu araca sahip olabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.